Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere evde toprak tuzluluk testinin nasıl yapılabileceğini anlatacağım. Çiftçi kardeşlerimiz bu projeyi iyi dinlemeli. Toprak analizleri için bu gereklidir. Çünkü bitkiler çok tuzlu topraklarda suyu alamazlar ve ölmeye yüz tutarlar. Ondan dolayı toprağınız tuzlu mu, suladığınız su tuzlu mu, onların kontrolünü bu metotla kolaylıkla yapabilirsiniz. Aynı zamanda küçük kardeşlerimiz de TÜBİTAK projesi olarak bunu sunabilirler. Bu deney tesisatımızda 3 adet sıvının ölçümünü yapacağız. Bunlardan bir tanesi çamurlu su, ikincisi musluk suyu, üçüncüsü ise arkadaşlar çamurlu suyu dinlendiriyoruz. Toprakla suyun ayrışmasını bekliyoruz. Üzerindeki suyu alıyoruz. Onun ölçümünü yapıyoruz. 3 adet ölçümümüz olacak. Nelere ihtiyacımız var deneyi yapabilmek için? Bir adet multimetreye ihtiyacımız var. Multimetremiz akım ölçecek. Eğer elinizde yok ise LED ile de yapabilirsiniz. LED'in üzerinden akım geçtikçe, akımın şiddeti arttıkça geçen akımın LED daha parlak yanacaktır. Şırıngaya ihtiyacımız var. Toprak, su, kavanoz, tuz. Tuzu alabilmek için bir ölçer oluşturdum. Bu kap yaklaşık 0,2 gram tuz almakta. Bir adet güç kaynağına ihtiyacımız var. Cep telefonu adaptörleri kullanabilirsiniz. Benim güç kaynağım 8 voltla 7,5 volt arasında bir gerilim sağlamakta. Akım arttıkça gerilim düşüyor. Bir adet kaba ihtiyacımız var. Plastik kapları kullanabilirsiniz. Burada söylemem gereken şu: bütün testleri aynı kapta yapmalısınız. Bu kabın kenarlarına tel yerleştirdim iletkenliği sağlayabilmesi için. Bunun içerisine su koyacağımız için o suyla teması sağlayacak bu teller. Telleri burkarak bu kabın kenarına sıkıştırabiliyoruz. Bir de kıstırgaca ihtiyacımız var. Timsah denen veyahut da kabloyu direkt de bağlayabilirsiniz ama bağlantı sağlam olmayabilir. Yanlış ölçümler yapabilirsiniz. Bu kıstırgaçlardan kullanırsanız sizin için faydalı olur. Şu şekilde bağlantıyı sağlayacağız. Toprakla suyu karıştırarak bir karışım elde edeceğiz. Karışımlarda tuzluluk oranının hesabını inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben örnek vereyim sizlere. Örneğin elimizde 50 mililitre hacme sığan bir toprak var. Onun üzerine siz 150 mililitre su koyarsanız 3 birim su 1 birim toprak olur. Eğer toprakta 1 birim tuz varsa yapacağınız ölçümlerde elde edeceğiniz tuzluluk oranı 4'te 1 azalacaktır. Çünkü içerisine 3 birim su koyuyorsunuz. Diyelim toprakta 4 birim tuz var.
İçerisine 3 birimde su koydunuz, 4'e böldüğünüzde 1 birim tuz elde edeceksiniz. Yani sonucunuzu elde ettiğiniz bir birimi 4 ile çarpmak zorundasınız. Karışımlarla ilgili tuzluluk hesabını araştırabilirsiniz. İlk önce biz ne yaptık arkadaşlar? Bir kavanoza 100 ml su doldurduk. Yanına bir çizgi attık. Bir 100 ml daha su doldurduk. Yanına bir çizgi daha attık. Yani bu kavanozun 200 mililitresinin ne kadar ettiğini görmüş olduk. Suyu boşalttık. Suyu boşalttıktan sonra içerisine o çizgilerden 100 mililitreye gelecek kadar toprak koyduk. Elimizde 100 mililitre hacme sığan bir toprak var. Ama bunun içerisinde hava da var. Yani içerisine su koyduğunuzda havanın olduğu yerlere su dolduracak. Kalanı da yukarı fazladan taşacak. 100 mililitre toprağın içerisine biz 100 mililitre su koyduğumuzda baktık ki 150 mililitrelik bir karışım elde ettik. 150 mililitrelik karışımı kavanozun kapağını kapatarak karıştırdık, çalkaladık ve bir çamur elde ettik. Tuzun suda karışmasını sağlıyoruz. Bu elde ettiğimiz 150 mililitrelik karışımı bu kasenin içine doldurduk ve ölçüm yaptık. Yaptığımız ölçümlerde 2.5 miliamper akım aktığını gördük. Sizin kabınız farklıysa bu akımlar da farklı olacaktır. Birebir aynı olmak zorunda değil. Çünkü bunlar arasındaki mesafe de etkindir bu ölçümlerde. Daha sonra o çamurlu suyu döktük. Yerine 150 mililitre su ekledik. Suya baktık. Ölçümlerde yine 2,5 miliamper akım geçti. Yani bizim toprağımızda tuz yok arkadaşlar. Sıfır. İkinci ölçümde ne yaptık arkadaşlar? Bunun içerisine 100 mililitre daha su koyduk. Kavanozun kapağını kapattık. İyice çalkaladık. Çalkaladıktan sonra toplamda 250 mililitrelik bir karışıma sahip olduk. Ve bekledik. Toprak aşağı çökeldi. Çökeldikten sonra yukarıda kalan suyun 40 mililitresini aldık. Bunun içerisine ekledik. Ekledikten sonra biz sistemimizi bağladık. Gerilim verdik sisteme. Baktık ki 0.66 miliamper akım geçiyor arkadaşlar. Gerçekten kontrol ettik. Yine bunun içerisine 40 mililitre su koyduk. Sade su koyduk. Onda da yine 0.66 miliamper akım geçiyor. Zaten doğru bir orantı var aralarında. Mililitre arttıkça geçen akım da artıyor. Bu özelliğini şu amaçla da kullanabilirsiniz. Şişenin içerisine ne kadar su koyulacağını sensörlü olarak elektroliz sistemiyle ölçebilirsiniz. Eğer bizim toprağımızda tuzluluk oranı olsaydı ne yapacaktık arkadaşlar? Bu kabın içerisine tuz dolduracaktık. Saf suyun içerisine Bundan 0.2 gram ekleyecektik, ölçüm yapacaktır. Biz de deneme yaptık. 100 mililitre suyun içerisine 0.2 gram tuz attık. Attığımızda 12 miliamper akım aktığını gördük. 0.4 gram ekledik. 24 miliamper akım aktığını gördük. Yine doğru orantı var. Ta ki su tuza doyana kadar bu doğru orantı devam edecektir. 0.1 gramda da yine 6 miliamper aktı. Bu şekilde doğru orantılı olarak değişmekte. Bu yaptığımız test ile kolaylıkla suyunuzda ne kadar tuz var, kaç gram tuz var onu ölçeceksiniz. Diyelim bizim yaptığımız testlerde 50 mililitre toprağın içerisinde 0.1 gram tuz varsa 0.1'i biz 50 mililitreye böleceğiz. Toprağımızın tuzluluk oranını bu sayede tespit etmiş olacağız. Bunun gibi faydalı bilgileri öğrenmek için kanalıma abone olabilirsiniz.